Merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'nın meşhur bici bicisi Abuzer Kadayıf'tan size sesleniyorum. Evet. Adana'nın meşhur bici bicisi Abuzer Kadayıf.
Hoş geldiniz.
Yıllardır burada bici bici yiyoruz. Evet Emmoğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bana bici bici nedir onu anlatır mısın? Şimdi bu doğradığın şey nedir?
Bu bildiğimiz su muhallebisi.
Evet.
Nişastadan yapılıyor.
Nişastadan. Kim yapıyor?
Evet. Bunu babam yapar.
Baban yapıyor.
Evet.
Şu koyduğun ne?
Pudra şekeri. Normal bildiğimiz çay şekeri.
Çay şekeri.
Öğütülmüş, makinesinde öğütülmüş şeker.
Çay şekeri.
Evet.
Evet. Peki bu ne Emmoğlu?
Rende, bildiğimiz rendesi, buz makinesi.
Evet. O buzu ne yapacaksın şimdi?
Şimdi buzu bicinin üzerine katıyoruz.
Evet. Sonra
Üstüne tekrar şeker ilave ediyoruz.
pudra şekerini.
Evet.
Kaç tane koyuyorsun öyle?
4 tane katıyoruz.
Sonra meyvesini koyuyorsun.
Ondan sonra meyvesi,
Sonrasında
şerbetini katıyoruz.
evet şerbeti,
Gül suyu ve hazır.
gül suyu. Bu şu an hazır mı?
Servisimiz hazır.
Anladım. Servisi koy. Ben de sana
Eyvallah, sağ olun.
afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Evet Emmoğlu, kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Babam 40 yıldır yapıyor.
Sen kaç yıldır yapıyorsun?
Onun yanında büyüdük.
<laughs> He?
Onun yanında büyüdük işte. Yani var 20 sene falan oldu.
20 senedir bu işi yapıyorsunuz. Peki bici bici denildiği zaman aklına ne geliyor?
Ya bici bici Adana'nın Nisan ayında başlar, Kasım'da biter.
Evet.
Yani sıcak sıcak tabii lezzet.
Havalarda yenen bir güzel bir yiyecek.
Adana'nın lezzeti yani.
Evet.
Bici bici.
Şimdi Adana'da çok fazla bici bicici var. Seni diğer bici bicilerden ayıran özellik nedir?
Özellik sevgidir.
<laughs> Bir daha söyle.
Sevgidir, sevgi.
Sevgidir değil mi?
Evet.
Senin sevgindir.
Tabii.
Yani bir nevi bici bicinin içine sevgini mi katıyorsun?
Ya hem lezzeti hem sevgisi ayrı. Yani bu anlatılmaz ya. Tadına bakacaksın.
Değil mi? Ama emmoğlu mesela ben çok bici biciciye gittim.
Evet. Evet.
Gerçekten hani sen olduğun için söylemiyorum da gerçekten senin bici bicin çok güzel. Çok lezzetli.
Farkımız var işte.
Farkınız ne?
Sevgi işte.
<laughs> Evet, farkı da sevginiz. Şöyle bir bakayım emmoğlu bici biciye. Şunu açsana.
Bakın bunu.
Açsana şunu bir bakalım. Bu bici bicimiz.
Su muhallebimiz aynı zamanda.
Bak ışık var mı?
Işık yok.
<laughs> Işık yok, o da güzel. Bu pudra şekeri.
Bizimki hepsi orijinal.
Bu buz.
Ama
Bu Yine
Tabii. Hepsi orijinal.
abim pudra şekeri istedi. İsteyince hemen. Abi tadı nasıl?
Süper.
Süper değil mi?
Süper. Şey, abi bilir bizi ya sürekli.
Yıllardan beri burada.
Öyle mi? Biz de işte yıllardan beri geliyorsa Emmoğlu'dan.
Bekarken geldi, çoluk çocuğa kadar.
Evet. Emmoğlu, buradan Adana'ya ve tüm Türkiye'ye mesajın nedir?
Yaşamayı seven biriyim.
<laughs> Ne, bir daha söyle. <laughs> Bir daha söyle Emmoğlu. <laughs> Emmoğlu bir daha söyler misin?
Yaşamayı seven biriyim. Hepsi kardeşçe yaşasın.
Aa, süpersin. Ben de diyorum ki mutlaka Atatürk Parkı'na, burası nerede, adres olarak ne geçiyordu?
Tabii.
Ziya Paşa mı?
Ziya Paşa Bulvarı, Atatürk Parkı yanı.
Tamam.
Bicici Abuzer.
Atatürk Parkı yanına Bicici Abuzer'e mutlaka gelip Bici Bici'nin tadına baksınlar.
Abuzer. Bak, tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere Emmoğlu. Sağ ol.
Saygılar, sağ olun.
Sevgiler, selamlar.
Sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Başladı mı?
Evet, başladı. Şu an
Evet, şu an Bici Bici'nin tadına bakıyorum arkadaşlar. Ağızda hemen dağılıyor arkadaşlar. Gerçekten tadı çok lezzetli. Yani ben bici biciyi genellikle Emmoğlu'nun yanında yiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yalnız şekeri fazla sevmeyenler çok pudra şekeri koymasın. Az şeker koyabilir. Boğazı ağrıyanlar çok buz koymasın. Onu söyleyeyim. Onun dışında her şey serbest arkadaşlar.
peki Mersin bici bicisi mi yoksa Adana bici bicisi mi?
Kesinlikle Adana ya. Mersin nereden çıktı? Mersin'de bici bici yok ki. Mersin'de tantuni var. Mersin'de tantuni güzel oluyor. Adana'da bici bici, şırdan, kebap, lahmacun. Ha, bu tarz yemekler. Değil mi?
Peki evet. Peki bir sonraki durağınız neresi olacak? Adana'nın hangi
Bir sonraki durağım belli değil. O duraktan bahsedeceğim size. Gel Emmoğlu.
Geldim.
Emmoğlu.
yakında sizi Mehmet Gurme olarak tanırsak şaşırır mıyız acaba?
Emmoğlu 10 numara olmuş. Hiç şaşırmayız.
Hiç şaşırmayın.
Olabilir yani.
Normal sonuç.
Neden olmasın?
Sizin çünkü
Normal sonucu Emmoğlu yine <laughs>
Normal sonuç. Hiç şaşırmayın.
maç sonucu normal sonuç değil mi Emmoğlu?
Tabii. Dostluk kazanacak.
Emmoğlu teşekkür ederim. 10 numara yaptın.
Dostluk kazanacak.
evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Seni kim çekiyor şu an?
Emrah Şeker. Teşekkürler Emrah. Sana da teşekkür ederim.
Rica ederim. Çünkü her çektiğin işte.